Kızım az önce bana gelip dedi ki, anne bak nasıl olmuş? Bunu yapmış. Tam aa harika olmuş, ne kadar da güzel diyecektim ki demedim ve durdum. Tamam, bu biraz tuhaf hissettiriyor. Tabii ki harika, çok güzel olmuş, aferin sana da diyebilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama biraz daha uzun vadeli düşünelim. Çünkü yalnızca bugün için değil, bir ömür için onların anne babasıyız. Belki gelecekte bir sunum yapacak veya bir makale yazacak ya da bir proje yapacak. İstediğim şey sonrasında şimdi kim bana aa harika olmuş diyecek diye etrafına bakınması mı? İstediğim şey tam olarak bu mu? Hayır. İstediğim şey kendine dönüp bunun hakkında ben ne düşünüyorum diyebilmesi. Ama gelecekte bunu yapabilmesi için benim bugün ona bu yolu açmam gerek. Tohumları bugün ekmem gerek ki gelecekte meyvelerini toplayabilsin. Bu yüzden ona şöyle demeliyim. Bana biraz bu resimden bahsetsene veya bunu yaparken neler düşündün? Ya da bu resmin en beğendiğin yanı ne? Çünkü uzun vadede kendiliği, kendimizi, kendimiz olabilmeyi inşa eden şey tam olarak bu.